Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağan. Bugün sizlerle beraber çok beklediğiniz bir videoyu çekeceğim. Ne? Ne videosu? Acaba ne videosu? Aa, bu çok kaliteli ve uzun sürecek. Ne kalitesi? Bak kardeşim burada. Oyun oynuyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şımarıyor biraz. Ya şımarma. Ya şımarma, şımarma. Şımarma. Ben gideyim en azından, gıcıklaştı bu. Bu gıcıklaştı arkadaşlar. Çok gıcık kapıyorum. Şunu al kendi yastığını. Arkadaşlar inşallah görmemişsinizdir. Şunu al kendini. Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar göstereceğim. Hangisi benim yeni arabam? Size BMW demiştim. İşte oradaki araba. 535. 535 yani araba. Araba 535 arkadaşlar. Her yeri açılıyor. Ve araba çok kaliteli. İçinden direksiyon hareket ediyor. Arkadaşlar yorumları kapattım. Ha. Yaz fikirleriniz varsa. Dur bir dakika arkadaşlar. Evet, şunu şöyle. Şu kapıyı şöyle açacağız. İçini nasıl göstereceğim ki şimdi arkadaşlar? Nasıl göstereceğim? Şöyle. Arkası şöyle. Bu araba şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Plaka bu. BMW 535i. Halısı da var. Koleksiyon bu arada bu. Önemlisi. Pardon pardon, o ağzımdan kaçabilir. Benim şeyim de yapıyor onu. Arkadaşım. Adı Yusuf. Biraz şey böyle. Aksi demeyelim de. Aksi işte ya. Ama bugün aksiliğe gitmiş. İyi yani.
Gu gu gak gak duru tat tat duru lat tat. Bak nasıl açıldı. Aynalar gerçek bak şimdi. Şurada bir direkt bak bak şu direksiyon. Görüyor musunuz? Direksiyon elimde. Bak. Gördünüz mü? Direksiyon da tam dönmüyor ama. Logosuna bakın. Dur bir dakika. Araba güzel mi gençler? Tekeri güzel mi? Arkadaşlar ben bunu inceledim. Bir sürü bir özelliği var. Bu araba dolu paketi. Dur kaputunu açmadım size arkadaşlar. Dur ben hemen şu kaputu açmadım ben size. Kaputu açmadım ben size. Hemen kaput şeyi de göstereceğim. Evet arkadaşlar. Kaputum da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu kaç milyon değişen yok. Arkadaşlar gerçek sanmayın ya. Şey. Adam bize dedi ki abi bu oyuncak ama ben sana söyleyeyim buradan inandırıcı olsun. Yani araba gerçek. Gerçek sadece küçültülmüş. Biz bunu eski oturduğumuz yerden şey dedim. 1.7 dizel manuel. İşte her şey hani olur ya işte manuel otomatik. Manuel alıyorum. Sportu var bu arabanın. Sporta bir basıyorum uçuyor. Kaza yapacaktım. Şu logo benim hoşuma gidiyor. BMW. Ezan okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Şimdi arkadaşlar bak böyle. Kapatırken yavaşça frenlemesi var. Evet gelelim neye? Ya şu ben oyun konsolu yapmıştım kağıttan.
Bakalım arabanın görünüşü nasıl diyorsanız. Araba böyle arkadaşlar, ön görünüş. Size kapak fotoğrafını da yaparım arkadaşlar. Videonun başlığı da ne olsun? O zaman sizin çok beklediğiniz 535 yeni seri BMW arabası geldi. Geldi gençler yazayım. Yeni video. Tamam mı? Tamam mı kanka, tamam mı? Arkadaşlar bakın şimdi. Denene kışkırtma yapacağım. Hemen yan odamda. Ya. <laughs> Ne haber? Ne haber? <laughs> Şımarıyor, yakalandı ya hemen kameraya. Evet arkadaşlar. Ben de Google'da YouTube'a bakıyordum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Aa, benim orijinal Mercedes'i göstereyim mi işte? Orijinal Mercedes'im var. Maket. Orijinal. Şurada daha birçok arabam var. Biliyorsunuz benim de kramponum var. Ya herkesin var yani. Evet arkadaşlar. Hepinize öpüyorum. Canlarım, kendinize iyi bakın. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Gülmeyi unutmayın. Görüşürüz. Daha fazla uzatmayalım. Görüşürüz.